Bugün sizlerle oyunun adını unuttum işte. Dünya fethetme oyunu oynayacağız. Bütün dünya fethetmeye çalışacağız. Ben bazı şey, bütün bazı ülkeleri işte fethettim. Şimdi sizlerle eğer bir ülke daha fethedersek bunu açacağız. Eğer bunu da yaparsak Suriye'yi ele geçireceğiz. Evet. En güçlü ülkelerinden biri olan ama ben Rusya'yı değil de Amerika'yı fethedeceğim. Eğer Amerika'yı fethedersem daha mantıklı olur. Ama şöyle bir sıkıntı da var. Belki Amerika'yı yenemeyebilirim. O yüzden ben en iyisi ben şey yapacağım. En iyisi Rusya. Toprak açısından da çok güçlü oluruz. Neyse. Belki Amerika'yı da yaparım. Ben bence Rusya yapacağım. Rusya daha mantıklı. İşte çok güçlü olduğumda, param çok olduğunda Amerika'ya dalarım. Neyse. Şimdi şöyle bir gelişelim. Önce de hazırlanalım. Ben bayağı bir para kastım. Bence bize altmış yeter ya. İran tam kentinin yakınına bir tane uçak patlattırdım. Şuradan da öyle heykeller falan satıyoruz. Satın alıyoruz falan. Şöyle alalım. Evet. Analiz. Tamam. Şuradan alalım bir sürü. Niye mi bir sürü alıyoruz? Çünkü bunları satabiliyoruz. Bir uçak gördüm galiba. Evet, uçak. Ben patlatırım. Patlattım. Tamam. Şimdi ülkeyi fethedeceğiz. Hangi ülkeyi fethedeceğim? Ee, şeyi fethedelim ya. Burası neresi şimdi? Bu ne ya? Brezilya, Uruguay, Şili var. Hmm, bu ne? Arjantin pazarına yolladım bizim gemiyi. Şu an Arjantin pazarına doğru yol aldı. Kendi ülkemize bakalım, zaten görürüz. Türkiye. Yol aldı. Şu an nerede bir bakalım. Aha, vardı galiba. Evet, varmış. Bakalım neler var.
Ha. Burada çiçekler falan. Bunları satın alalım. Pardon pardon. Bir dakika. Bir. Şöyle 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 şöyle. on altı değil değil. Neyse. Şimdi bunları satacağız. Arjantin Messi'nin yeriye. Şöyle satalım arkadaşlar. Tamam. Bu sat. Tamamdır. Şimdi nereyi fethedelim? Nereyi nereyi? Ha, Dominik Cumhuriyeti. Acun abi. Haiti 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 daha güçsüz. Evet, bizim gemi yol alıyor şu an. Geldik. Vur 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 vur. Bam bam bam. Tamam, savaşı kazandık. Burası artık bizim toprağımız. Gömlek fabrikası. Bu arada bu saniye bizim paramızı daha çok veriyor yani. Daha çok para oluyor, geliyor bize. Neden çok önemli bunların üretim değil mi? Şimdi arkadaşlar kod almak için tıkladım. iki yüz elli yedi. iki yüz elli yedi. Met. Şöyle nerede? Suriye. Suriye, Suriye, Suriye. Ben Alman, Almanya'ya dalırsam aslında bütün çikolata bizim olur. Çikolata. Hmm. Kure kuzey kore Çin. Ha, la la. Aslında Brezilya'da güzel. Brezilya'da güzel. Abi biz bence bir ilk olarak biz bence bir Brezilya'ya dalalım. Brezilya'yı hiç dalalım. Yolluyor Amerikan askeri üssümüz. Brezilya zaten yakında. Brezilya seni şimdi bitirdik oğlum. Bekle lan siz. O kadar gücünüz var şimdi. Şimdi göreceğiz bakalım ne kadar güçlüsünüz değil misiniz. Abi ben yanlış yaptım ya. Yanlış yaptım.
Yanlış yapmışım. Evet. Hemen bizimkileri güçlendirelim. Tamam tamam, bunları al. Şunları da güçlendir. Hemen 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 elli beş tamam. Şimdi şurada şurada. Şöyle şöyle. Tamam. Şimdi de alabiliriz Brezilya. Brezilya seni yedim oğlum lan. Yedim lan seni. Geliyorum lan. Geliyoruz bütün askerlerimizle. Bizim uçağımız geldi. Askerlerimiz de geldi. Hadi bakalım bismillah. Dal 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 dal. Beriva. Oh, Beriva for say. Hadi bakalım hadi hadi hadi. Acaba kim alacak? Biz mi alacağız, onlar mı alacak? Ve kazandık. Brezilya bizim abi. Brezilya bizim. Ha. Kahve çekirdekleri. Bunları yetiştir yetiştir. Hepsini yap. Burada da ne, ne çok şey varmış. Tamam. Şimdi. Şöyle gelsin. Abi ya Brezilya'da patladı. Şu şu şöyle şöyle şöyle. Şöyle, şöyle. Tamamdır. Şimdi artık Brezilya bizimdir abi. Çok zengin bir ülkeyiz. Zaten Brezilya'da toprağı büyük. Büyük bir ülke o da. Şöyle şuraya patlattım. Başka nereye fethedebilirim? Neyse arkadaşlar, bu kadarlık olsun. Hayır, eğer bu seride devam istiyorsanız bu, bu videoya on like atın. on like. Bir abone olup like atmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Bay bay.